Tarih sayfaları çoğu zaman erkeklerin gölgesinde yazıldı. Ama bu hikaye farklı. Kadim Asya'nın sonsuz bozkırlarında at üstünde savaşan bir kadının sesi yükseldi. Adı Tomris'ti. Onu kimileri ilk kadın komutan dedi. Kimileri ise efsanevi Amazon. Gerçekle efsane arasındaki bu yolculuğa hazır mısın? Tomris'in adı sadece savaş meydanlarında değil, efsanelerde de yankı buldu. Herodot'un satırlarında yer aldı, yüzyıllar boyunca dilden dile aktarıldı. Ama o sadece bir hikaye kahramanı değildi. Gerçek bir hükümdardı ve o günlerde düşman bir imparatorluk gölgede büyüyordu. Persler. Masagite halkı göçebe bir yaşam sürüyordu. Kadınlar da erkekler gibi savaşa katılır, ata binerdi. Tomris bu halkın içinden doğdu. Sadece bir savaşçı değil, lider olacaktı. Onu sıradan kılan hiçbir şey yoktu. Yüzyıllar sonra bile onun hikayesi hala sorularla dolu. Tomris gerçekten kimdi? Savaşçı bir kraliçe mi yoksa erkek egemen tarih yazımının arasından sızan bir umut mu? Bu videoda onun izini süreceğiz ve efsaneyi gerçeğe yaklaştıracağız. Masagite halkı, Aral Gölü'nün doğusunda yaşam süren göçebe bir topluluktu. Atlar, oklar ve sonsuz bozkırlar onların dünyasıydı. Kadınlar da erkekler gibi savaşıyor, karar veriyor, lider olabiliyordu. Tomris işte böyle bir coğrafyada doğdu. Özgürlüğün toprağa, rüzgara ve kana karıştığı bir yerde. Tomris'in doğduğu toplumda kan bağından öte olan bir şey vardı. Sadakat. Topluluk bireyin önündeydi. Her çocuk halkın çocuğuydu. Tomris de daha küçük yaşlarda yay tutmayı, at binmeyi öğrendi. Sadece hayatta kalmak için değil, bir gün lider olmak için. Saka toplumu kadim geleneklerle ayakta duruyordu. Bilgeler, savaşçılar ve şamanlar birlikte karar alırdı. Tomris'in annesi de bu karar mekanizmasında söz sahibiydi. Bu sayede Tomris, gücün sadece kılıçtan değil, akıldan da geçtiğini erken öğrendi. Bozkır sadece bir coğrafya değil, karakterdi. Kimi sertleştirir, kimi ezer, kimi de büyütürdü. Tomris'i büyüttü. Onun hayata bakışı, halkına olan bağlılığı daha o yaşta belliydi. Bir lider doğuyordu ama henüz kimse bunun farkında değildi. Tomris'in çocukluğu savaşsız ama huzursuzdu. Persler batıda büyüyordu ama henüz kimse büyük fırtınanın geldiğini bilmiyordu. Tomris ise her geçen gün biraz daha hazır hale geliyordu. Çünkü Bozkır kendi kahramanlarını kendisi yetiştirirdi.
Sakalar, Massagetai halkının bir koluydu. Yaşam tarzları, göçebe kültür, dayanışma ve savaş yeteneği üzerine kuruluydu. Toprakları sınırlarla değil, atların adımlarıyla ölçülürdü. Tomris bu sınır tanımaz dünyada büyürken kendi gücünü de keşfetmeye başladı. Tomris, çocukluktan gençliğe geçerken halkının en önemli değerini özümsedi. Bağlılık. Aile sadece kan bağı değil, birlikte yaşanan mücadeleydi. Her sofra, her gece ateşi bir eğitimdi. Onu büyüten sadece annesi babası değil, tüm obaydı. Babasının adı tarih sayfalarına yazılmadı belki ama o Tomris'e hem kılıç kullanmayı hem de merhameti öğretti. Savaş ve barış arasındaki dengeyi. Tomris'in içindeki lider bu eğitimle filizlendi. Tomris, halkının arasında sevilen bir gençti. Yalnızca cesaretiyle değil, adaletiyle de öne çıkıyordu. Her kararında aklı ve yüreği birlikte çalışırdı. Bu özellikleri onu gelecekte büyük sorumluluklara taşıyacaktı. Gücünü halktan alan biri için büyümek sadece fiziksel değildi. Tomris artık bir figür değil, bir umut haline geliyordu. Kimi onun lider olacağını fısıldıyordu ama kader o tahta çıkmadan önce acı bir sınav hazırlıyordu.
Tomris, genç yaşta Saka kabilesinin önde gelenlerinden biriyle evlendirildi. Evlilik sadece bir birliktelik değil, siyasi bir dengedir Bozkır'da.
Eşi halk tarafından sevilen bir liderdi. Tomris onun yanında yönetimi öğrenmeye başladı. Savaş toplantılarına katıldı, karar süreçlerinde yer aldı. Ama mutluluk uzun sürmedi. Tomris'in hayatındaki ilk büyük kırılma onun zamansız ölümüyle başladı. Eşinin ölümü sadece kişisel bir kayıp değildi. Aynı zamanda kabilede büyük bir boşluk yarattı. Tomris yas tuttu ama geri çekilmedi. O, zayıflık göstermek yerine halkının yanında durmayı seçti. Liderliği devralması için baskılar artıyordu. Ama bu, Bozkır'da kolay kabul edilen bir şey değildi. Çünkü o bir kadındı ve herkes buna hazır değildi. Tomris'in liderliği halkın içinden gelen bir kabullenişti. Savaşçılar, bilge kadınlar ve yaşlılar onun kararlarını destekledi. Ancak bazı klanlar bu yeni düzene sessizce karşı çıktı. İç çatışmalar yaşanmasa da gerginlik hissediliyordu. Tomris bu dönemde sabırla ilerledi. Düşman içeride değilse dışarıdan gelirdi. Ve o düşman yavaş yavaş yaklaşıyordu. Persler. Pers İmparatoru ikinci. Kiros doğuya göz dikmişti. Bozkır hatlarını boyunduruk altına almak istiyordu. Tomris'in liderliğe geçmesi onun için bir fırsattı. Kadın bir yöneticiye karşı zafer daha kolay olurdu. Bu yüzden önce elçiler gönderdi. Sözde barış teklifleri aslında bir teslim çağrısıydı. Tomris oyunun başladığını o anda anladı.
Tomris barışçıl görünümlü bu tehdit karşısında kararsız kalmadı. Kocası sağken öğrendiği liderlik derslerini şimdi uygulama zamanıydı. Elçileri geri çevirdi. Savaş kaçınılmazdı ama korkmadı. Halkını topladı, konuşmalar yaptı, yeminler edildi. Tomris artık sadece bir eş ya da lider değildi. O artık tarih sahnesine çıkan bir komutandı.
Pers İmparatoru ikinci. Kiros doğunun zengin topraklarını göz dikmişti. Orduları güçlü, kaynakları bol, hırsı sınırsızdı. Tomris'in liderliğini zayıf gören Kiros onu kolay bir hedef olarak değerlendirdi. Ama karşısında sıradan bir kadın değil, halkını arkasına almış bir savaşçı vardı. İlk adımı atmakta tereddüt etmedi, fetih planı çoktan başlamıştı. Kiros önce elçiler gönderdi. Mektuplarında barıştan söz ediyordu ama alt satırlarda tehdit vardı. Tomris bu dili tanıyordu. Kendisinden boyun eğmesi bekleniyordu. Ama o sessiz kalmadı. Pers elçilerine ağır bir cevap verdi ve bu cevabı herkes duydu. Boyun eğmeyeceğim ne bugün ne de yarın. Tomris'in bu cevabı Kiros'u kızdırdı. Barış teklifinin reddedilmesi onun için kişisel bir aşağılama gibiydi. Artık savaş kaçınılmazdı. Pers orduları hazırlanmaya başladı. Sınır boylarına dev birlikler yerleştirildi. Kiros'un niyeti açıktı. Tomris'i ya diz çöktürmek ya da yok etmek. Bozkır halkı yaklaşan tehdidi hissediyordu. Tomris sadece kendi halkını değil, çevredeki diğer Saka boylarını da bir araya getirmeye çalıştı. Çünkü biliyordu ki bu savaş yalnızca onun değil, tüm özgürlüklerin savaşıydı. Direnmek için birlik şarttı ve bu birlik yavaş yavaş oluşuyordu. Tomris düşmanın gelişini beklemek yerine harekete geçti. İlk darbeyi onun vurması gerekiyordu. Sınır bölgelerine gözcüler gönderildi. Yol haritaları çıkarıldı. Bozkır avantajını kullanacaktı. Perslerin düzenli ordusuna karşı hızlı ve akıllı bir taktik gerekiyordu. Ve Tomris bunu çok iyi biliyordu. Bu artık sıradan bir çatışma değildi. Tomris kendi halkının özgürlüğünü, onurunu ve geleceğini savunuyordu. Kiros ise dünyanın hakimi olma arzusuyla yanıyordu. İki lider, iki vizyon, iki kader çarpışmak üzereydi. Bozkır sessizleşti. Rüzgar bile nefesini tuttu. Fırtına yaklaşıyordu.
Kiros savaş meydanında değil, zeka oyununda kazanmak istiyordu. Tomris'in ordusunu doğrudan yenemeyeceğini düşündü. Bu yüzden hileye başvurdu. Sınırda büyük bir ziyafet kurdurdu. Şarap, et, müzik. Saka keşif birlikleri bunu fark etti ama bu bir tuzaktı. Ve tuzağa ilk düşen Tomris'in oğlu oldu. Tomris'in oğlu küçük bir birliğe komuta ediyordu.
Şarapla dolu bu Pers kampını zayıf sanarak saldırdı. İlk başta başarılı oldular ama çok geçmeden her şey değişti. Saka askerleri içkiyle sarhoş edildi ve gece çökerken Pers tuzağı kapanmıştı. Tomris'in oğlu esir düştü. Kiros bu esareti bir koz olarak kullandı. Tomris'e bir mesaj gönderdi. Oğlun hayatta ama savaş devam ederse yaşamayacak. Bu sadece bir tehdit değil, bir işkenceydi. Tomris için en büyük sınav başlamıştı. Bir lider mi, bir anne mi olacaktı? Karar kolay olmayacaktı. Tomris oğlunu kurtarmak için elinden geleni düşündü. Ama düşman pazarlık kabul etmiyordu. Zaman daralıyordu. Oğlunun hayatı bir savaşın kaderine bağlanmıştı. Tomris sabaha kadar çadırında yürüdü. Sonunda kararını verdi. Oğlu için değil, halkı için savaşacaktı. Persler bu cevabı beklemiyordu. Kiros öfkelendi. Tomris'in oğlunu zindana attı. Bazı kaynaklara göre onu işkenceyle öldürdü. Bazılarına göre intihar etti. Ama gerçek ne olursa olsun Tomris'in içindeki öfke artık susturulamazdı. Savaş artık kişisel olmuştu. Tomris yas tutmadı. Gözyaşlarını halka göstermedi. Bunun yerine ordusunu büyütmeye başladı. Kabileler çağrıldı, silahlar dağıtıldı. Bozkır yeniden savaş için hazırlanıyordu. Ve Tomris bu sefer sadece özgürlük için değil, intikam için de savaşıyordu. Onun liderliği artık tartışılmazdı. Herkes onun etrafında birleşti. Kadın, erkek, genç, yaşlı. Tomris'in sesi Bozkır'da yankılandı. Bu toprakları kimseye bırakmayacağız. Savaş için son hazırlıklar yapılıyordu ve artık dönüş yoktu. Kiros'un oyunu başarıya ulaşmadı. Tam tersine Tomris'in kararlılığını çelik gibi sertleştirdi. Artık iki ordu karşı karşıyaydı. Sözler bitti, planlar tamamlandı ve Tomris artık sadece halkının değil, tarihin önüne çıkıyordu. Bir kraliçe değil, bir efsane doğuyordu. Tomris, oğlunun kaybından sonra susmadı. Savaş için topladığı ordu artık bir milletin çığlığıydı. İntikam sadece bir duyguydu belki ama bu topraklarda onu taşıyanlar artık susmayacaktı. Her kabileden insanlar gönüllü olarak katıldı. Tomris'in adı bir savaş narasına dönüştü ve bu narada bir söz verildi. Kiros düşecekti. Tomris'in komutası altında savaş hazırlıkları hızla ilerliyordu. Atlar eğitildi, zırhlar kuşanıldı, stratejiler belirlendi. Ama bu sıradan bir planlama değil, bir halkın yeniden doğuşuydu. Her savaşçının gözünde aynı kararlılık vardı. Ya özgürlük ya ölüm. Bozkır artık korkmuyordu. Tomris'in öfkesi onların cesaretine dönüşmüştü. Tomris savaş öncesi halkına hitap etti. Ne bağırdı ne de korku saldı. Sakin ama sarsıcı bir sesle konuştu.
Bu savaş benim değil, bizimdir. Düşen oğlum sizin de kardeşinizdir. Kiros sadece benim düşmanım değil. Tomris'in sözleri sadece Bozkır'a değil, zamana da kazındı. Bu bir liderin değil, bir ulusun sesi olmuştu. Savaş artık kaçınılmazdı ama korku yoktu. Tomris'in gözleri savaş meydanını değil, çok daha ötesini görüyordu. Özgürlüğün onurla yazılacağı bir gelecek. Gün doğarken Tomris son hazırlıklarını tamamladı. Savaş planları son kez gözden geçirildi. Kiros'un ordusu uzakta kamp kurmuştu ama artık mesafe yoktu. Karar zamanıydı. Tomris ağır ağır atına bindi. Bir kraliçeden çok bir savaşçı gibiydi. Geriye dönüp sadece bir kez baktı. O an geldi. Savaş boruları çaldı. Atlar şahlandı, kılıçlar çekildi. Tomris önde, halkı arkasında ilerlemeye başladı. Bir zamanlar sadece oğlunun annesi olan kadın artık binlerce insanın umudu olmuştu. Ve öylece savaş başlamadan tarih yeniden yazılmaya başlamıştı. Tomris'in ordusu gün ağarırken Pers kampının yakınlarına ulaştı. Savaşçılar sessizdi ama gözlerinden kıvılcımlar fışkırıyordu. Her biri hem özgürlük hem intikam için oradaydı. Bozkır bir anda tarih sahnesine dönüşmüştü. Persler henüz saldırının bu kadar yaklaştığını fark etmemişti ve o an geldi. İlk ok Bozkır'ı yırttı. İlk saldırı Tomris'in ordusundan geldi. Pers kampı şaşkına döndü. Saka atlıları hızlıydı. Taktikleri ezber bozuyordu. Kiros'un generalleri paniğe kapıldı. Bozkır'ın özgür ruhu düzenli ordu saflarını delip geçti. Her çarpışma bir intikam çığlığıydı. Tomris savaşı kelimelerle değil, kılıçla yazıyordu artık. Tomris doğrudan cephedeydi. Komutan değil, bir öncü gibiydi. Savaşçılar onu takip ediyor, cesaretinden güç alıyordu. Her darbede bir oğul, bir kardeş, bir halk yeniden haykırıyordu. Persler bu kadar kararlı bir direniş beklememişti. İlk kez zaferin garantisi olmadığını hissettiler. Savaş saatler sürdü. Bozkır tozu ve kan birbirine karıştı. Güneş tepede yanarken nefreti de umut kadar yansıtıyordu. Tomris'in ordusu yorgundu ama geri adım atmıyordu. Her kayıp onları daha da kenetliyordu. Çünkü onlar bir ordu değil, bir halktı ve bu savaş onların yeniden doğuşuydu. Günün sonuna doğru dengeler değişmeye başladı. Tomris'in ordusu Pers kampının iç hatlarına ulaşmıştı. Kiros'un çadırı artık savunma hattına çok yakındı. Savaş kaderin tam göbeğine girmişti. Tomris durmadı. Bir an bile geri çekilmedi. Çünkü onun için bu sadece bir savaş değil, bir sondu ya da başlangıç. Son hücum başladı. Kiros'un adamları savunmayı bırakıp kaçmaya başladı. Tomris ordusunu son bir kez topladı ve ileri atıldı. O an bozkır çığlıkla doldu. Kadın, erkek, yaşlı, genç hepsi tek bir sesle savaştı. Artık ya özgürlük vardı ya da hiçbir şey.
Savaş meydanında denge tamamen Tomris'in lehine dönmüştü. Pers birlikleri dağılmış, liderleri geri çekilmişti. Tomris ordusuyla Kiros'un çadırına yaklaştı. Artık son darbeye sadece birkaç adım kalmıştı. Kiros'un çevresi sarılmıştı. O kaçamadı ve tarih o anda yazıldı. Tomris, Kiros'un hayatına son verdi. Bazı kaynaklar Tomris'in Kiros'u kendi elleriyle öldürdüğünü söyler. Bazıları ise yakalanan Kiros'un kafasının kesildiğini. Ama ne olursa olsun sonuç değişmedi. Büyük Pers İmparatoru bir bozkır kadını tarafından mağlup edilmişti. Bu sadece bir ölüm değil, bir çağın kapanışıydı. Tomris artık sadece bir lider değil, bir efsaneydi. Tomris zaferini sessizce karşıladı. Ne dans etti, ne kutlama yaptı. Oğlunun kaybı içindeki neşeyi çoktan söndürmüştü. Ama halkı için bu an büyük bir zaferdi. Çünkü özgürlük en yüksek bedelle kazanılmıştı. Tomris halkının gözünde artık bir kraliçe değil, bir kurtarıcıydı. Efsaneye göre Tomris, Kiros'un kafasını kestirdi. Bir şarap tulumuyla doldurulmuş bir kap getirdi ve Kiros'un kafatasını onun içine attı. Hayattayken kana doymadın, şimdi kana boğul. Bu sahne tarihçilerce tartışılsa da yüzyıllardır anlatılan en güçlü intikam öykülerinden biri olarak kaldı. Tomris'in zaferi sadece askeri değil, sembolikti. Kadın olması düşmanlarının onu küçümsemesine sebep olmuştu. Ama sonunda tarih onun adını kazıdı. Kiros'un sonu bir çağın sonuydu. Tomris'in duruşuysa özgürlüğün sessiz ama unutulmaz sesi oldu ve Bozkır onun adını sonsuza dek taşıdı. Tomris'in hikayesi tarih kitaplarında az, söylencelerde çok yer buldu. Bazı tarihçiler onun varlığını bile sorguladı. Kiros'u gerçekten öldürüp öldürmediği hala tartışılıyor. Ama tek gerçek şu, onun adı yüzyıllar boyunca anlatıldı ve bu dünyada iz bırakmak bazen gerçek olmaktan daha güçlüdür. Bozkır halkı için Tomris bir liderden fazlasıdır. Bir simge, bir direniş, bir hafıza. Oğlunun intikamını alan, halkını özgür kılan bir efsane. Gerçekten var oldu mu bilinmez belki. Ama onun sesi hala rüzgarda fısıldanır. Tomris, tarihle efsane arasındaki o ince çizgide yürür ve hiç düşmez. Tomris'in hikayesi bize şunu hatırlatır. Güç sadece kılıçta değil, inançta, kararlılıkta ve adalette de saklıdır. Tarih onun gibi insanların sesiyle şekillenir. Kimi zaman yazılır, kimi zaman fısıldanır ama mutlaka duyulur. Tomris sadece bir kadın değil, tarihin ta kendisiydi.
Eğer bu hikayeyi beğendiysen sen de tarihin tozlu sayfalarında bizimle yürümeye devam et. Beğen, abone ol ve yorumlarını bizimle paylaş. Çünkü her hikaye onu duyan biriyle yeniden canlanır. Ve belki de bir gün senin anlattığın bir hikaye bir başkasının efsanesi olur.